Muratpaşa için hayalimizle yürüyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Bir kadın bakış açısıyla ama belediyeci tecrübesiyle hepsini harmanlayıp enerjimizle sahalardayız.
Önemli.
Gençler için, kadınlar için, esnaf için yediden yetmişe herkesin mutlu olduğu bir Muratpaşa düşümüz var.
Evet, hepimizin, hepimizin.
Daha gülen bir Muratpaşa'yı hep birlikte düşlüyoruz. Muratpaşa'da belediye başkanı olarak hizmetle taçlandırmak istiyorum.
İnşallah. Şüphemiz yok ondan dolayı. Enerjinizi.
Size başarılar diyeceğim. Başka ne diyeceğim?
Niye siyasete girdim biliyor musunuz? Sizler için girdim. Niye kadınlar, gençler, bunların sorunlarına ilişkin bir şey yapılmaz? Elimize fırsat geçtiği takdirde, adaylığımız açıklandığı takdirde inanın en çok sizler için çalışacağım. Onur, memnun oldum. Senin adın?
Abla sen ol ya. Abla sen ol. Sen ol.
Projemizde sizler için geleceğiz.
Bayanın eli değmesi çok daha farklı oluyor tabii, evet.
Canım kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ay, yanındayız.
Muratpaşa için hayallerimizle çıktık yola.
Oy, komşularımdan.
Yeni dönemde yeni bir Muratpaşa için yola çıktık. Bir ilki başaralım diyorum.
İnşallah. Başaralım.
Muratpaşa'da bir kadın
Tüm kalbimden dilerim gerçekten.
herkesin mutlu olabileceği bir Muratpaşa mümkün.
Yeniden de sevebiliriz. Akdeniz.